Bu bir linç. Birden çok kişinin birla saldırması bir linç olayıdır. O şekilde nitelenmeli. O çetenin üyelerinin oradaki o 6 kişiyle saldıran ve sonra Tarık'a, sonra Ümit'e, o saldıranlar da aynı zamanda aradan sıvışmamalı. Bütün dikkatler Cemil'in üzerine çekilirken, o 6 kişiye çekilirken Tarık'ın üzerine gelen o 3-4 kişi ve aynı zamanda Ümit'in üzerine yığılan o 3-4 tane çete, onlar aradan sıvışmamalı arkadaşlar. Dolayısıyla da <clears throat> mesele artık bir Cemil, bir Tarık veya bir Ümit meselesi değil. Mesele ülkemizde bir adaletin oluşması.
İnsanlık meselesi.
Biz bir adaletten yola çıkıyoruz. Dolayısıyla bu adaletin yerini bulmasını istiyoruz. İnşallah devletimiz bu noktada bütün çalışmalarını yapıyor ve arkadaşlarımızın haklı olduğu zaten süreç içerisinde göründü. Bütün iftiralara rağmen Avrupa'daki yaşayan insanlarımız bu kardeşlerimizin arkasında olduğunu gösterdi. Biz bütün Avrupa'daki, bütün gurbetçi, bütün Avrupa'daki yaşayan bu insanlarımız adına diyoruz ki Cemil, Tarık ve Ümit Allah'ın izniyle yalnız değil diyoruz. Avrupa'daki yaşayan gurbetçi insanlarımız, giden her insanımız zannedilmesin ki yalnızdır, zannedilmesin. Bütün Avrupa'daki yaşayan insanlarımızın biz hakkını ve hukukunu inşallah savunacağız diyoruz. Çok geçmiş olsun değerli kardeşim. Muhakkak ki Cemil birkaç bir şey söyleyecektir. Bu zamana kadar hiçbir şey söylemedi Cemil. İnşallah bugün birkaç bir şey söyleyecektir. Bir teşekkür eğer şey yaparsan iyi olur.
Abi önce Allah hepinizden razı olsun abi. Burada herkesten gelen için, gelen herkes için, gelen herkesten Allah razı olsun abi. Kusura bakmayın, biraz heyecan oluyor. Allah'ın izniyle ben devletime güvendim. Sonuna kadar sabrettim. Bir şey demek istiyorum. Tarık'la Ümit de oradaydı. Ben tek yalnız değildim abi.
Tarık.
Sizi de alalım böyle. Size de geçmiş olsun.
Ümit nerede?
Tarık, Ümit nedense burada yetişemedik abla. Abi affedersin. <laughs> Allah hakkınızı helal edin. Abi bir şey demek istiyorum. Ben sonuna kadar sabrettim abi. Bunu bana yaptılar ama arkadaşlarım bana dedi zaten. Yani korktuk biz orada. Ben mafya falan değilim ya da kendimi Süperman ya da böyle bir şey diye olarak da görmüyorum. Allah bana yardım etti, Allah bana kuvvet verdi. Allah beni korudu onlardan. Bir şey söylemek istiyorum ama onlar bana sonuna kadar dedi. Bizi polise tutana kadar dediler bize.
Birisi yazmış öfentlich yap paylaşalım diye de.
Konsolosluğu arayacağız, konsolosluğu arayacağız, konsolosluğu arayacağız. Alman konsolosluğunu aramak istediler. Ben sonuna kadar dedim sabredin lütfen sabredin, bizi bırakmazlarsa, kurtulmazsak o zaman konsolosluğu arayacağız. Ben bunu neden yaptım? Sadece devletim Alman konsolosluğuna gitmek istemedim. O haberler gelmesin diye ve benim devletim benim üzerimden rezil olmasın diye istedim. Bunun için
Ay yok öyle bir şey.
Bunun için sabrettim abi.
Ben bir şey söylemek